Bakın şimdi hemen Gus'ın oraya gideriz. Oradan da yola çıkıp kayıp zamanı telafi ederiz.
Tamam.
Bu arada benim adım Dick.
Dick ne?
Sadece Dick.
Dick?
Dick. Şer gibi ama Dick. Dick.
Tanrı aşkına kim bu?
Dick, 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 Dick.
Dick. Bundan başka adın olmalı Dick.
Hayır. Sadece Dick. Dick deyin, koşarak gelirim.
Nereye gelirsin? Adını seviyor musun? Yani Dick adını.
Bir köpeğin hiç adını yalamasına izin verdin mi?
Evet, hoşuna gidiyor mu?
Olur mu ya?
Sizinle kötü başlamak istemem çocuklar.
Soğuk suya girdiğin zaman adın ufalıyor mu?
Bir kez daha gülün de aletinizi koparıp ağzınıza sokayım.
Tamam.
Pekala.
Anlaşıldı.
Ha, gideceğimiz patika buranın batısında.
Tamam.
Adın sabahları sertleşiyor mu peki?
Kapa çeneni.